Merhaba değerli Bursa Muhalif izleyicileri. Bugün 5 Mart Cuma, günün önemli gelişmeleriyle karşınızda olacağız. Günün ilk haberine geçiyoruz. Eğitim Sen Bursa Şubesi sarayda alınan kararlarla eğitim planlanamaz dedi. Okulların ciddi hazırlıklar yapılmadan günlük değişen kararlarla açılmasına Eğitim Sen Bursa Şubesi'nden tepki geldi.
Siyasal iktidar, Covid-19 salgınında hayatın eve sığmadığını görerek yasak kısıtları 2020 yılının Haziran ayında yaptığı gibi toplu ve kontrolsüz biçimde gevşetti. Okulların açılışı ile ilgili çeşitli kısıtlarla da olsa nikah, düğün, restoran, sivil toplum kuruluşlarının etkinliklerini birlikte açmaya karar vererek vaka artışına yol açabilecek yeni sürecin önünü açtı.
Sıradaki gelişmemiz yine eğitimle alakalı bir haber olacak. Okulların açılmasına rağmen köy okulları haricinde öğretmenlerin aşılaması başlanmadı. Köy okullarında da aşılama bitmiş değil. İktidarın günde 2 milyon aşı yapabiliriz açıklamaları havada kaldı. Yüz yüze eğitim başlamasına rağmen köy okullarında görev yapan öğretmenler dışında aşı olabilen öğretmen yok denecek kadar az. Koronavirüsün en fazla vurduğu sektörlerden birisi de görünmese de basın sektörü oldu. Bu süreçte çok fazla gazeteci koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. İsviçre'nin Cenevre kenti merkezli Press Emblem Campaign son bir yılda 68 ülkeden en az 840 gazetecinin yeni tip koronavirüs nedeniyle yaşamını yitirdiğini, bunun 2. Dünya Savaşı'ndan bu yana medyadaki en ağır kayıp olduğunu bildirdi. Sıradaki haberimize geçiyoruz. Türkiye'nin bu aralar gündeminde İnsan Hakları Eylem Planı var. Bursa Milletvekili Orhan Sarıbal önce anayasaya uyun da sonra eylem planına bakarız dedi. TBMM'de düzenlediği basın toplantısında açıklanan İnsan Hakları Eylem Planı'nı değerlendiren CHP Bursa Milletvekili ve Parti Meclis Üyesi Orhan Sarıbal, yapılacağı söylenen her şey anayasamızda, kanunlarımızda ve tarafı olduğumuz uluslararası sözleşmelerde var. Önce anayasaya uyun. Plan açıklama ile bu iş olsaydı sayısını unuttuğumuz ekonomi reform paketlerine rağmen ülke ekonomisi batmazdı dedi. Bir diğer önemli gelişmemizle karşınızdayız. Türkiye'nin bazı illerinde kısıtlamalar kalktı, mekanlar açıldı ama yeme içme sektöründeki işverenler hala da can suyu bekliyorlar. Pandemiden en çok etkilenen sektörlerin başında yeme içme ve hizmet sektörü geliyor. Hizmet ticaret sektörü temsilcileri kapanış saatlerinin uzatılmasını ve işletmelerin biriken borç stoğunun çözülmesi için desteklerin hayata geçirilmesini bekliyor. Sıradaki haberimize geçiyoruz. Geçtiğimiz günlerde Bursa Veteriner Hekimleri Odası Genel Sekreteri Melike Baysal Palto programına konuk olmuştu. Ben konuk etmiştim kendisini. Gündemimiz yeni hayvan hakları yasasıydı. Veteriner hekimlerin yasa hakkında ne düşündüklerini Melike Baysal'dan dinledik. Bursa Muhalif TV'nin Palto programına konuk olan Bursa Veteriner Hekimler Odası Genel Sekreteri Melike Baysal, yeni hayvan hakları yasası hazırlanırken kendilerinin fikrinin alınmadığını, eski yasanın içerisinde çelişkiler olduğunu ve yeni yasada caydırıcı cezalar olması gerektiğini söyledi.
Daha önce Türkiye'de bazı illerde kısıtlamaların kaldırılacağını söylemiştik. Bakalım Bursa bunlardan faydalanabilecek mi? Koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında Türkiye'de yerinde karar uygulamasına geçildi. Kademeli ve kontrollü normalleşme kararı alınmasının ardından ilk kez bu hafta sonu yeni kısıtlamalar uygulanacak. İllerin vaka sayısına göre kısıtlamalar da değişiklik gösterecek. Bu değişiklik düşük, orta, yüksek ve çok yüksek riskli illere göre uygulanacak. Bursa'nın da içinde yer aldığı düşük ve orta riskli illerde hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması tamamen kaldırıldı. Günün son önemli gelişmesiyle karşınızdayız. 8 yıl önce Almanya'da doğup üzerine çip yerleştirilen leyleğin bu seferki durağı Bursa oldu. 8 yıl önce Almanya'da doğduğu yuvada vücuduna takılan verici ile kuş araştırmacıları tarafından takibe alınan Jonas adlı leylek, 10 gün önce başladığı göç yolculuğunda Türkiye geçişini tamamladı. Türkiye'de 8 gün kadar kalan Jonas, bu geçiş sırasında Bursa'da doğa fotoğrafçısı Alper Tüydeş tarafından da fotoğraflandı. Günün önemli gelişmeleriyle karşınızdaydık. Daha fazla habere bursamuhalif.com adresinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.